Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde uyuşturucu madde satışı yapmak suçundan aranan ve hakkında dört yıl yedi ay hapis cezası bulunan şahıs yakalandı.
Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü, aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa ikinci Ağır Ceza Mahkemesi İlamat Masası tarafından uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan dört yıl yedi ay hapis cezası ile yakalama kararı bulunan A Ş isimli şahıs, Ceylanpınar ilçesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekipleri tarafından yakalandı. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen A Ş, adli makamlarca tutuklanarak Siverek Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildi.
Hadi hadi.